Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber futbolcu kartlar açacağız arkadaşlar. Size şimdi söyleyeyim arkadaşlar. 3 tür kart türü var. Alpha Power, Futbol Ateşi, Süper Final var arkadaşlar. Şöyle 3 tür kart var. Evet arkadaşlar. Bugün futbolcu kartları açacağız dediğim gibi. Arkadaşlar, kuralımız şu. Süper Lig'den bir oyuncu gelirse, yani bir takımından. Diyelim arkadaşlar mesela Fenerbahçe geldi. Yorum atacak. Galatasaraylı futbolcular like atacak. Yani Galatasaray seyircileri, taraftarları like atacak. Beşiktaş'ınki paylaşacak. Trabzonspor'unki de takip edecek. Arkadaşlar. Ama şöyle bir şey var. Diğer takımlardan da gelirse arkadaşlar istediğini yapabilirler. Evet, açtık ilk paketimizi. Şöyle Van Basten ve Lautaro Martinez. Neden açmıştık bakalım. Şöyle Alpha Tower'dan. Şimdi bir tane süper finalden açacağım. Çok rahatlatıcı. Sonrakinde sesini dinletirim. O güzel. Şöyle üçlü bir kart. Hemen yırtalım. Son Heung-min Bellingham ve Laimer Bayern Münih'ten geldi. Şimdi de futbol ateşi diye bir kart varmış. Oo. Benzema Real Madrid formasıyla. Şöyle kapatmayayım işin açısını. Benzema, Darwin Nunez, Neymar. Arkadaşlar, aranızda Neymar'ı sevenler var mı? Arkadaşlar ya ben sevmiyorum. Yes. Oo. Bunların iyi kartlar çıkıyormuş. Beckenbauer.
Muhammed Salah. Şöyle kartları da toplayalım. Çöplerini de bir tarafa atalım. Sonra toplayacağız. He. Bakayım diğeri nerede? Evet arkadaşlar, bu arada arkadaşlarım bana verdi. Trezeguet ve Rıza Çalımbay. Eski ikisi de Trabzonspor oyuncusuydu. Ama Du. Şimdi o Trezeguet hala oynuyor. Hemen açıyoruz süper final. Aa, bunların sesini dinletecektim size. Pardon. Boş verin arkadaşlar. Şimdi ne diyeceğimi anlayacaksınız. Beşiktaşlar hazır olun. Görevinizi yapın. Rashica bakın. Rashica, Marquinhos ve Diaz. Evet. Beşiktaşlar sözünü tutsun ve yorum. Ay, yorum muydu neydi ya, unuttum. Trabzonsporlar hazır olun. Ha, bu arada arkadaşlar bunu yapma zorunluluğunuz yok ama isterseniz yapabilirsiniz. Yani sıkıntı yok. Sergio Ramos, Sokrates herhalde. Yani öyle Santos, yani öyle bir şey. Yusuf Yazıcı ülkemizden Trabzonspor'un iki futbolcu etti. Şu anda Trabzonspor'dan ve şeyden ilginç. Şundan açalım. Bakın seslerini. Of, çok rahatlatıcı ya. Oh! <laughs> Ülkemizden eski Trabzonspor futbolcusu Burak Yılmaz. Kaçlık? 89'luk ve 94 Al Hilalli Neymar Junior. Çok iyi. Şimdi şunun sesini dinleteyim. Ya. Bu iyi olmadı. Güzel değildi. Şöyle şeyler topluyorum. Şöyle biraz indirsek. Böyle indirsek ben gözükmüyorum o zaman da. O yüzden şöyle. Şöyle birazcık daha indireyim. Heh.
Evet, bu sefer Türkiye'den bu oyuncu çıkmadı. Aa, yırtıldı ya. Ya yırtıldı da. Köşesi iyi değil. İyi olmadı. Söylüyorum. Barella. 88'lik. İdol aldığım birilerdi. Leo. Rafael Leo. Ve Manchester City'nin defansın bel kemiği olan Ruben Dias. Kaç kart var arkadaşlar burada hiç bilmiyorum. Şu alfadan bir daha açacağım. Ya açacağım. Evet. Türkiye'den bir oyuncu daha geldi. Hangi takımdan acaba? Galatasaray mı? Beşiktaş mı? Fenerbahçe mi? Yoksa Trabzonspor mu? Yoksa diğer takımlar mı arkadaşlar? Onları da yorum yazmayı unutmayın. İlk önce yabancı olan Zamorano diye bir futbolcu Şili'den. 69 milli maçta 34 gol, iyi, iyi ya. Ve Semih Kılıçsoy geliyor. Ülkemizden Semih Kılıçsoy. Evet. Dinlettim size sesini de. Evet, yine aynı kartlar geldi arkadaşlar. Bellingham, Lamier ve Heung-min Son. Hayır hayır hayır. Tüh. Olmaz. Ya elime geleni açıyorum arkadaşlar, yani öyle şey yapmıyorum. Evet, bu sefer değişik kartlar geldi. Ama gelmiş sanki. Martinez, Lautaro Martinez. Eriksen ve benim de idol aldığım birilerinden 27 yaşında Kim Min-jae. A, Kim Min-jae diyorum ya, Kim mi? Bir daha elime bu kart geldi arkadaşlar. Bu kartlardan. Onları da açalım. Hayır be. Arkadaşlar bunu yap yani şey yapmanıza gerek yok. Yani üzüldüm biraz, duygulandım. Bunda hiçbir şey yapmanıza gerek yok.
Aga be. Üzüldüm. Griezmann. Galatasaraylılar Icardi ve Atsu çıktı. Atsu. Allah rahmet eylesin. Diyorum. Moralimizi bozmadan hemen başka bir karta geçiyoruz. Bu arada arkadaşlar hangi takımdan daha çok kart çıkacak? Videoyu sardırmadan yorumlara yazın. De Bruyne, De Bruyne, Van Dijk, Van Dijk ve Vincent Aboubakar. Bu arada arkadaşlar Aboubakar'ın Arapçada mıydı? Öyle bir şeydi. Anlamı arkadaşlar Arapçada mı öyle bir şey? Yoksa Türkiye'de mi bilmiyorum. Ebu Bekir arkadaşlar. Yani onu da bilmiş olduk. Hatırlatmış olduk ve hemen diğer kartımıza geçiyoruz süper finalden. Ya üf, 3 kere aynı karttan 3 kere de aynı karttan gelmez ya. Lamier, Heung-min ve Bellingham. Bellingham, Bellingham. Bu arada arkadaşlar sizce en kaliteli kartlar hangi kartlarda, hangi paketlerden geldi? Ama bence arkadaşlar en iyi kartlardan gelen bence bu ya da bu. Yani hepsi aslında iyi arkadaşlar da süper finalde yine Heung-min Son, Bellingham ve Lamier geldi. Saatim çaldı arkadaşlar, pardon. Şimdi şundan açalım. Evet gelmişti. Bunda da arkadaşlar aynılarını tekrarlıyor ama bu kolay yırtılıyor. Yani şey ayrılmak olarak. Muhammed Salah ve Beckenbauer. Hadi be, birisinin de şeyi tutturur muyuz? Ne diyorsunuz? Bence tuttururuz ya. Ronaldo ya da Messi. Oo, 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 oo. Az önce Kim Min-jae demiştim. Kim Min-jae çıktı. Şöyle göstereyim kartında. Kim Min-jae. Maradona. Ve ülkemizden bir tane futbolcu da Cengiz Ünder.
Arkadaşlar başka ne challenge'lar yapmamı isterseniz onu da yazın. Oo! Bunun bir şarkısı vardı. İnşallah buraya koyabilirim. Mendy, Fransa'dan Mendy, Batista Mendy ve Demba Ba. Demba Ba, Demba Ba, Demba Ba, Demba Ba. Evet, onu da hatırlamış olduk Demba Ba'yı. Hadi be, bir Hami Mandıralı, Yattara, Fatih Tekke. Şöyle güzel kartlar çıksın. Yine aynı kartlar çıktı. Ya neyse, bir şey olmaz, yapacak bir şey yok. Leo Barella ve Ruben Dias. Evet. Şöyle süper finalden yeter ama. Gerçek yeter. Arkadaşlar süper final alacaksanız bu arada ya almanızı tavsiye eder miyim bilmiyorum. Her dakika aynı kart çıktı arkadaşlar. Benim seçimim mi yanlış? Ve son 4 paket. Arkadaşlar size bir soru soracağım. Ronaldo Messi çıkar mı? Ya da ülkemizden futbolcu çıkar mı? Diye soracağım. Ve çıktı da iki tane futbolcu çıktı. Griezmann, Atsu ve Mauro Emanuel Libero Icardi. Süper finalden açalım. Evet. Sizce arkadaşlar futbol ateşini mi açayım? Süper finali mi açayım? Bence futbol ateşini açayım. Al, yine aynı kart. Lamier, Bellingham ve Heung-min Son. Ne geldiyse arkadaşlar bu ve şu bir tane değişik kart vardı ya az önceki. Ya bu da tökezledi arkadaşlar. Bu da aynı kartlar. Atsu, Icardi ve Mauro Emanuel Libero Icardi. Bunu biliyordum ya. Gerçek ya. Lamier, Bellingham ve Heung-min Son.
Evet arkadaşlar, bugünün sonunda böyleydi. Başka hangi videoda çekmemizi istiyorsunuz? Yorumlara yazın. Bu arada kaç tane kart olmuş saymadım. Ama güzel kartlarım oldu. Hemen saymama gerek yok arkadaşlar. İşte şu kadar bir kart. Şöyle şu kadar bir kart. Şu kadar ve bir de poşet şu kadar. Bayağı bir var arkadaşlar. Ülkemizden de futbolcu geldi. Başka ülkelerden futbolcu da geldi. Hüzünlü olduğumuz anlar da vardı. Mutlu olduğumuz anlar da vardı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu arada çok teşekkür ederim. Videom 908 82 mi bilmem bir şey 8 mi öyle bir şey izlenmiş arkadaşlar. Ve 198 aboneye çıktık. Evet arkadaşlar, o iki kişi de abone olmayanlar da abone olursa çok sevinirim. 200 aboneyi bir görelim. Arkadaşlar mutlu olurum. Evet arkadaşlar, sizi çok seviyorum. Kanalıma like atıp abone olmayı, kanal yorum yazmayı, takip ve paylaşmayı unutmayın. Size çok seviyorum. Görüşürüz. Hoşça kalın. Mutlu kalın. Sağlıcakla kalın.